Akçakoca Merkez Camii. Yalnız şu ahşaplar çok güzel olmuş ya. Bunu yapanlar bayağı ustaymış. Yani söylenecek söz yok. Görüntüler ne her şeyi söylüyor aslında. Biraz karanlık, biz biraz geç geldik. Cemaat gitmiş. Olsun. Biz de biraz geç ibadetimizi yaptık. Burası Akçakoca Merkez. Muhtemelen ne diyeceğimi de şaşırdım. Görevlerin odası. Kombine ısıtıyoruz camimizi. Camimizin dışarısı. Işıklandırma güzel olmuş ama. Evet, minaremiz. Caminin bahçesindeyiz şu anda. Bakın burada kabristanlık var. Şu karşıda abdesthaneler. Yani el mecbur geç geldik ya değilse erken gelmeyi de isterdim ben. Tasması da varmış. Tam bizim sabrilik.
Burası da camimizin ön kısmı. Acaba musalla buraya mı konuyor ki? Cenazeler burada mı kaldırılıyor ki? Onu bilemiyorum. Bir çıkalım merdiveninden de. Bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi cenaze namazı burada kılınıyor. Burada biraz farklı yöntem kullanılmış. Evet, Akçakoca'dan şimdilik bu kadar.